Evet, herkese merhaba. Ons altın bakalım. Ons altın ne durumda? Hemen H G V Trade panel'e girdik. Ons altın sembolünü yazdık. Grafiğimizi tıkladık. Hemen ne yapıyoruz? Önce ons altında günlükte bakacağız. Şu fiyatları bir kaldıralım. Sizin için de fiyat skalasını genişletelim. Ons altında önce her şeyde olduğu gibi biz bir önce trendi görelim. H G V Trade lazer diyoruz ve trendi görüyoruz. Şimdi trend nasıl çalışıyor? Şu an trend ne durumda? Bakın gördüğünüz gibi trend şu an burada kırmızı olarak devam ediyor. Aşağı yönlü devam ediyor trend. Yani bizim henüz yukarı yönlü bir trend oluşmuş değil. Şimdi bu trendle beraber neyi kullanacağız? Şimdi bu trend aşağı yönlü ama acaba döneceği bir yer mi var? Bir yerde destek mi arıyor? Şöyle de yapabilirsiniz. Mesela bunu kullanmanızda bir sıkıntı yok. Ben öyle çizimler yapmıyorum. Yani şurada bir destek çizebilirsiniz. Fakat bu desteği şu an kırmış. Buradan çizmeyip şuradan çizebilirsiniz. Bunlar hep size kalmış arkadaşlar. Yukarıdan da şöyle bir aşağı yönlü trendi çizebilirsiniz kendinize. Bunların hepsi bir yöntemdir. Ama ben bunlar yerine her zaman ne diyorum? Yani bu işlerde formasyonlarda falan hep sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü o formasyonu bozuyorlar bir şekilde. Ee, bozulabiliyor. Daha garanti bir şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Orta vade, uzun vade Ghost Fibonacci var. Ghost Fibonacci'de uzun vadeyi bir tıklayalım bakalım. Neredeyiz? Bak, sizin elle çizmek istediğinizi zaten makina otomatik olarak çizdi. Ve çizdiği yerde ne yapıyor? Diyor ki uzun vadede bir destek bölgemiz var diyor. bin yedi yüz yetmiş yedi. Burası bir destek olarak çalışıyor ve bu destekten dönmüş. Bakın daha önceden çıkarken de sıkıntı yaşadı. Biz demin şuradan çizmeye çalışmıştık mesela. İşte gözle yaptığımız zaman öyle bir sıkıntı var. Dolayısıyla yapay zekayla bu işi yapmak daha mantıklı. Bakın burada da destek almış durumda. Şu an bu destekte bin yedi yüz yetmiş yedide ne yapması lazım? Burayı aşağı kırmaması lazım. Burayı aşağı kırarsa problem olur. Ve yukarıda bizim için ciddi bir yer var. Karar bölgesi. Ve bu karar bölgesini burada kırdı. Yani bakın şuralarda defalarca kırmamaya uğraşmasına rağmen aşağı yönlü kırdı ve aşağıya destek aldı. Şimdi aşağıya destek aldı. Ne olması lazım? Bir, İlk olması gereken şey. Bir defa buradaki destek kırılmayacak. Yani bin yedi yüz yetmiş yedi seviyesini kırmayacak. İki, ne olmalı? Yukarıdaki karar bölgesi. Yani Kaç? bin sekiz yüz doksan üç bölgesi. bin sekiz yüz doksan üç bölgesini mutlaka yukarı yönlü kırmalı ve burada kapanışlar yapmalı. Altında uzun vadede, uzun vade hesaplamasında, bu uzun vade derken şu an siz uzun vadenin ilk senaryolarını görüyorsunuz. Birinci senaryosu. Karar bölgesi bin sekiz yüz doksan üç ve iki bin elli altı. Bunlar uzun vadeli. Peki biz bu kadar geniş bir periyottan bakacağız? Hayır, uzun vadeyi kapattık. Orta vadeyi açtık. Orta vadedeki görüntüye bakalım nasıl. Bakın orta vadede şu an yine orta vade desteklerine denk geldi rakamlar. Kaçmış? Onlara da bakalım hemen. bin yedi yüz elli yedi var. bin yedi yüz kırk iki var. Bu desteklerde tutulması lazım. Arada niye bu kadar büyük bir boşluk oluşuyor diye soranlar varsa ekrana bakarken orası uzun vadenin desteğine denk geliyor arkadaşlar. O yüzden yani uzun vadenin altına sarktığında bir orta vade destek dirençlere geliyor ve üstünde de orta vade destek dirençlere geliyor. Şimdi bu uzun vadeyi gözümüzden uzaklaştıralım bir. Şimdi gördüğünüz gibi altta da bin yedi yüz elli yedi ve bin yedi yüz kırk iki gibi destekler duruyor. Yani orta vade takip edeceğiniz şeyler bunlar. Peki ne olmalı? Bir defa şunu unutmayın. Bir defa bu desteklerde tutunmalı. Yani ara desteklerde de dahil olmak üzere tutunmalı. İkincisi trendin de ne olması lazım? Maviye dönmesi lazım. Üçüncüsü ne olmalı? Şu uzun vade dediğimiz karar bölgesi yani bin sekiz yüz doksan üç bölgesine hareket etmeli ons altın. Yoksa aksi takdirde aşağı yönlü kırarsa aşağıda yeni bir senaryo konuşmak zorunda kalırız. Evet, ons altındaki görüntü bu. Yine merak ettiğiniz şeyleri yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, beğeni ve yorum sayısına göre yine ons altın videosu çekeceğiz.